Evet abiler ablalar, sokak çok sesli, umarım sesim geliyordur. Bugün Aralık'ın bir günü Cuma, hunt yapalım dedim. Uzun süredir hunt yapmıyorum. Hot Wheels'a karşı olan sevdam bir tık azalmış durumda olduğundan dolayı ve üşendiğimden dolayı çok dışarı çıkasım gelmiyordu hunt için. Ama gücü buldum kendimde ve Smiths'e geldik. Bakalım neler olacak içeride. Çok uzun süredir gelmediğim için de yani hangi setler var, hangi setler yok. Bunları da tam bilmiyorum. Göreceğiz hep beraber, bakalım. Modern Classics gelmiş. Ama Subaru'yu, Slate'i, R otuz üçü dizmişler bak. Forester, Slate'i, Mercedes ve R otuz iki nerede? Yani setin yeni dizildiği belli. Mercedes ve R otuz ikiyi direkt dizmemişler diye düşünmekteyim ama R otuz üç de çok alınmış şimdi. Emin de olamadım şahsen. Bir bakmak lazım. Hızlıca hemen bir kasaya sorarım. Başka zaten bildiğimiz şeyler. Fast and Furious seti Türkiye'de de var. Japan Historics Türkiye'de de var. Blue White Türkiye'de de var. Pop Culture Türkiye'de de var. Race Day Türkiye'ye girdi. Bir kasaya bakalım. Onun dışında başka ne var? Bunlar zaten vardı. Daha da düşmüş bazılarının fiyatları ama. Aa, bu neymiş lan? Sergileme standı Hot Wheels markalı ama çok çocuk işi. Şöyle gelelim. Majorette bir değişiklik yok. Cadalarda Supra'mız var şurada. Onun dışında da bir değişiklik yok gibi. Kasaya bakalım hemen hızlıca madem. Oh, yeah, thank you, thank you. I'll check that, but no, Modern Classics.
Modern Classics. What I need to you can show me.
I'll check that, but doksanların yüz seksen S X. Bir de Salt Flat seti gelmiş. Evo'yu bırakmamışlar. Bunlardan bazılarını alıp çıkacağım. Evet, hiçbir şey almadım. Neden hiçbir şey almadım? Çünkü Modern Klasik seti ne set olarak almak istiyorum ya da koliyle almak istiyorum. O yüzden buradan almayacağım. Ve zaten en çok istediğim iki araba yoktu. Diğerlerini almayacağım bile belki. Ee, o yüzden buradan bir şey almadım. doksanlar setini de almadım. Onu da set halinde al-, almak isteyebilirim çünkü. Diğer ikisiyle uğraşıp onlara fazla para vermektense internetten set haliyle aldım. O şekilde. Şimdi başka bir lokasyona gidiyoruz. Ha, abinin dediklerini anlatayım. Geçen hafta gelmiş. Ee, cumartesi falan dedi. Bitti dedi. Tekrardan gelecek dedi. Ne zaman dedim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe her günü saydı yani o yüzden. Yani her günü saydı dediğim her gün gelecek değil. Bunlardan birinde gelecek dedi. Bakalım. Direkt internetten söylemeyi tercih ederim şahsen. Türkiye'ye gelecek mi Modern Klasik seti o belli değil hala galiba. Ama Avrupa'ya daha satışta olduğuna göre eli kulağında olması lazım. Bir ay içinde geleceği kesinleşir ya da gelmeyeceği. Ona göre satın alım yaparsınız dostlar. Çünkü şu anda almaya çalışsanız ülkede pahalıya alacaksınız. Yurt dışında artık Çin'den falan set getirmek zor oldu. Ee, Avrupa'dan aldığınız senaryoda da zaten elli euro set yani. elli euro dediğinde bugün iki bin lira zaten. Türkiye'de çıkarsa bin beş yüz liraya da bulabilirsiniz. Facebook gruplarından bin liraya, bin iki yüz liraya da bulabilirsiniz bu seti. O yüzden beklemek daha mantıklı. Çünkü koli ya da set halinde aldığınız zaman çoğu yerde stok kalıyor Avrupa'da. Şimdi içinde bir sürü dükkan olan bir A V M'si yere giriyorum. Yani çoğunda araba yok, varsa da düzgün yok ama Hunt dediğin zaman her yere bakarsın.
Hot Wheels be dead.
O tema müziğini hatırlayan var mı? Hot Wheels, be dead. Çok farklı bir şey de olabilir bu arada. Çocukluğumdan hatırladığım için çok yanlış hatırlıyor olabilirim. Doğrusunu yazarsınız yanlış hatırlıyorsam. Burada da bir şey yok. Gördüğünüz üzere. Hareketli parçalar var. Oo. İşte bu ilgimi çeker. Oo. Galiba yeni dizilmiş. Başka ne varmış? Oo. Evo varmış. Ummadık taş baş yardı diyebilir miyiz? Bence deriz. Hummer varmış. Ranger varmış. Bir de şurada bir Charger görüyorum. Şunun jantlarını güzel yapmışlar da. Bunun motorunu görmeye ihtiyacım yok benim şahsen. Arka far detayları yokmuş. Bu ikisini alıp gidiyorum. Hızlıca kasaya gidiyoruz. Burada kasada bulunuyor ürünler. Kike girmedim bu arada. Ya girdim de bir bok yoktu. Yay, çok güzel bir set. Herkes bundan alsın kara borsacılar. Hatta geleli olmuş gibi. Hiçbir şey bırakmadıklarına göre. Şu M X beşimiz var. Bence güzel olmuş bu. Herkesin alması gereken araba. Bunun varyasyonunu yapmayan kendine koleksiyonerim demesin. Bu araba çok güzel bu arada. Kimse almayacak Aston Martin olduğu için de. iki bin yirmi beşte S T H olarak çıkacak sarı. Gordon Murray abi. Başka da bir şey yok. Gidelim. Hmm, varmış.
Oo, harika. Bir kasa daha varmış. Oo. O da Les Plaid. Ee, burada bir şey yok dostlar, ben gidiyorum. Evet, normal rotamda bir değişiklik yaparak Smiths, sonrasında normalde oradaki mini A V M'ye girip sonrasında da başka bir A V M'ye giriyorum. Bu sefer o son aşamayı bir Teddy ve bir Woolworth'le değiştirdim. Bireysel olarak bulunan. Bireysel olarak bulundukları için daha çok şey bulabileceğimi düşünüyorum ama pek de öyle gözükmüyor. Bakalım. Orada niye daha fazla durmadım? Çünkü orası sadece benim için yeni koli geldi mi ona bakmak için de. Ve baktık yeni koli gelmiş. Şimdi burayı yağmalarız. Yağma beylere sövdükten sonra. Lan. Ana a. İçeride biri ameliyat yapıyor herhalde. Nasıl ama? Ya bunları şuraya niye katıyorsun ki? Bir zevkimiz var. Ki hani şeyleri de o kadar kötü ki yani. Lan oğlum burada dolu. Burada komple onlardan gibi. Nereden buldunuz bunu ya? Bu ne abi? Ne? dokuz yüz on bir turbo çekilişle gider. Yok arkadaş. Şunlar var şöyle.
Ama ben hiçbirini almıyorum. Evet, şimdi yol üstünde evime çok yakın benim. A V M kılıklı bir yer daha var. Oraya gittim. Burada da üç tane yer var bakacağımız. Belki bir, üç artı bir. O şekilde. McGuys. Dezzem yol verdi sağ olsun. Yeni koli gelmiş. Güzel. Bakarız şimdi buraya. Beşliler. Coffee Crushers. Vagonlar. O da vagonlar. Bir kırk üç Brago'lar var. Şunlara her seferinde bir bakınıyorum da şu an o kadar takatim, sabrım yok bakmaya açıkçası. Lexus. Honda Defender'ın rengi tatlıymış. Şunu bir alalım. Bunun da rengi güzelmiş. Şunu da atalım. Oo. Julia bunu istiyordum. Güzel. Bu bayağı eski koli sanki ama ya. Bentayga. Bizim açımızdan sorun yok. Üçlüler varmış. Teyzenin elinde gördüm. Coffee Cruisers mini güzelmiş de devasa sanki. Şurada bir Gallardo'lu set var. Gidiyorum. Yanımda bir teyze durdu. Böyle yanımda duran teyze ilginç bir şekilde yamyam gibi davranıyordu. Anlamadım. Matchbox üçlü setlerini bulmuş benden önce. Orayı, oradan eline üç tane set almış. Sonra beni izledi te-, regular'ları, teklileri karıştırırken. Benden sonra oraya daldı. Ama hani böyle şey bakıyor. Hmm, benim alacaklarımı alıyorsun diye bakıyordu. Az önce yaptığım cringe'de özür dilerim. Ee, ilginçti yani. Bir teyze, hani bak teyze dediğim ciddi teyze. Böyle ellisi var yani, üstü. Daha önce amca yamyamlara denk geldim tabii ki ama teyze yamyam ilk defa gördüm. Şimdi MediaMarkt'tayım bu arada. Hot Wheels kısmına doğru ilerliyorum. Kapatacağım şimdi.
Evet. Buraya yaklaşık üç asırdır aynı durumda. Bir değişken yok. Yine de bakalım. İndirime girmiş bunlar. on altı euro. on altı euro ne kadar yapar? altı yüz lira falan yapar. Türkiye'de de zaten belli başlı yerlerde öyle giriyor indirime. Takipte kalın. İlla girer bir yerde. Gideyim yavaştan ya. Eve gidiyorum. Matchbox'ları açarız. Evet dostlar, eve giriş yaptım. Şimdi şu aldıklarımızı bir açalım. Çok bir şey almadık zaten ama bir tane de kargom gelmişti. Onu da aldım. Üstünden. Bu kargo için ayrı video gelecek. Ya ekstra bir şey değil de işte. Ayrı bir video gelecek ona. Şimdi bunları niye çıkardım? Çünkü bunları bugün aldıklarımızla karşılaştırmak istediğim araçlar bunlar. Bunu açmıyor olacağız. Bu hatunu çünkü. Ama ona daha önce aldığım Defender'ı açma yetkisini bana vermiş olduğu için artık size gösterebilirim bunu. Bunu inceleyebiliriz yani. Hemen bir şöyle. Boyut farkını şöyle bir bakalım. İnanılmaz bir <laughs> boyut farkı var. Ve bu gerçekten çok güzel. Detaylara bakalım. Şimdi bu arkadaşla başlayalım. dokuz yüz doksan altı Cabriolet. Gördüğünüz gibi ikisinin de rengi aşırı güzel. Çok güzel bir metalik renkler yani. Zaten tamamen aynı mantık. Sadece jant ve normal renkleri farklı. Hangisini seçersin bu ikisinden derseniz zor soru. İkisi de çok güzel ya. Ama yeşil mi? Yeşil sanki ya. Bu ama bayağı hani iki senelik bir koli falan, ne işi vardı orada bilmiyorum. Ama iyi denk geldi. İstediğim bir arabaydı. Daha önce sahibinden de falan sepete attığım bir şeydi. Güzel oldu. Alfa Romeo Giulia, bunu da istiyordum. Yani ama hiçbir zaman satın ala basmamıştım. Şimdi raf fiyatına bulmuşken ve Almanya raf fiyatı da bir buçuk olunca almak lazım dedik. Alfa Romeo Giulia gerçekten sevdiğim bir araba. Ama işte muhtemelen bir sene için, bir iki sene içinde bununla galiba sonuna geliyoruz Giulia'nın. Alfa Romeo'da kimlik sorunları yaşadığı için. Evo dördümüz var. Burada da bir Evo altımız olması lazım Hot Wheels'tan. Aynen Evo altı. Bu premium. Bu arkadaşsa yani premium Almanya'da on euro. Bunlar dört buçuktu galiba. Bunlar. Hemen çıkartalım şöyle.
Bir kere <laughs> yani neredeyse R L C'den daha korumalı bir şekilde geliyor araba. Bu bir gerçek. Kaputumuz bir tık şey, yani güçlü durmuyor orada, sabit. Kapalı duruyor çoğu zaman. Ama bu bir problem değil benim için zaten. Şey yok. Kanadımız plastik, bak ekstra plastik parça kanat var. Hot Wheels premiumlara koyuyor onu sadece. Detaylara bakarsak Hot Wheels'ta bir tık daha çok detay var. Ama o da sadece yani plaka. O ekstra daha çok detay dediğimiz. Yan tarafta da Hot Wheels'ta şurada sinyal var. Ön tarafta tamamen aynı ön taraf. Hiçbir fark yok. Ama bu arkadaş on euro. Tabii ki kauçuk jantı var. Bu arkadaş dört buçuk euro ve motor detayına bak. Görüyor musun? Bu R L C'yi niye çıkardın dersen, al buyur abi, R L C'nin motor detayı bundan çok daha kötü. Komik yani. Yani şuna Spectre Flame boya koy. Kauçuk jant ver. Tamam. R L C'den daha iyi ürün yani. İnanılmaz bir durum. O yüzden ha, tepeye bakalım. Tepede Hot Wheels'ta bir tık daha çok detay varmış. Ama bu da zaten desen değil. Bu da plastik parça yani. Her şeyi açtık mı lan? Vallahi açtık her şeyi. Şu bu kutuda ne olduğunu da şimdi bir açalım, sadece göstereyim. Videosu yok ama dediğim gibi. Aldığımız ürünse burada. Bunun mavisini de bekliyorum. O yüzden mavisi de geldiği zaman dört N S X'e de baktığımız ve benim Kaido hakkındaki düşüncelerimi içeren bir video çekeceğim. Ama ben bu sarıyı dayanamayıp açarım muhtemelen. Sadece mavisini kutusunu açarız videoda yani. <laughs> O şekilde. Hadi bay bay.